Merhaba arkadaşlar, Android cihazlarda büyüteç nasıl kullanılır bunu tarif etmeye çalışacağım. Öncelikle Android cihazınızda ayarlar bölümüne giriyorsunuz. Daha sonra buradan erişilebilirliği buluyorsunuz. Bakın şurada erişilebilirlik var. Buraya girdikten sonra ikinci satırda görüş iyileştirme diye bir seçenek bulunmakta. Bu görüş iyileştirmeleri bölümüne giriyorsunuz. Daha sonra buradan aşağı kaydırıyorsunuz. Şurada büyüteç bulunmakta sevgili arkadaşlar. Buna tuşladığınızda otomatik olarak yan tuşlardan nasıl çalıştırabileceğinizi de gösteriyor. Yani uzun uzadıya bu menüleri kullanarak girmenize de gerek yok. Açma kapatma tuşuna ve ses açma tuşuna basarak ya da ses açma veya kısma tuşlarına basılı tutarak büyüteci aynı anda aktif edebilirsiniz. Şimdi yan tuşlara basarak büyüteci aktif ediyorum. Yan tuştan, yani açma kapatma tuşuyla ses açma tuşuna bir kere tuşluyorum arkadaşlar. Evet, şu anda gibi büyüteç aktif. Şuradaki artı eksi butonlarını kullanarak cihazımızın kamerasından büyüteç özelliğini kullanabiliyoruz. Dilerseniz burada iyileştirme için bazı seçenekler var. El feneri açabilirsiniz. Yani karanlık bir ortamdaysanız bulunan yeri aydınlatmak için. Bir de filtreler bulunmakta sevgili arkadaşlar. Filtrelerden de görmüş olduğunuz gibi renkleri ters çevirme özelliği var. Netlikle ilgili diğer ayarlar var. Bu özellik aslında görme engelliler ya da renk körleri için kullanılabilmesi için bir çeşit yardımcı program. Ama tabii ki bunu amacına uygun bir şekilde herhangi bir yeri büyütmek, okuyamadığımız bir noktayı büyütmek için de kullanabiliriz sevgili arkadaşlar. Evet, bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın.